Ön muhasebe ve e-fatura yönetiminde büyük kolaylık. Paraşüt ile yeni tanışanlar bile sanki yıllardır kullanıyorum diyor. Pratik arayüzü sayesinde işlerini zahmetsizce yönetiyor, finansal işlemler dert olmaktan çıkıyor. Siz de Paraşüt ile e-faturalarınızı ister webten, ister mobilden kolaylıkla düzenleyebilir, gelir giderinizi ayrıntılı takip edebilir, stoklarınızı ve farklı konumlardaki depolarınızı yönetebilir, güncel nakit akışınızı kontrol ederek karlılığınızı artırabilirsiniz. Siz değerli izleyicilerimize özel Paraşüt 1000 hediye kodunu kullanarak 1000 e-fatura gönderim veya alımlarınızı ücretsiz yapabilirsiniz. Detaylar açıklamadaki linkte.
Bu programda Esperantos kahve içilmektedir. Esperantos, yeni nesil premium kahve.
Herkese selamlar. Sinan Yılmaz'la beraber ikili mücadelenin yeni bölümünde karşınızdayız. Fenerbahçe'nin Benfica maçını konuşacağız. Galatasaray'da gündemi konuşacağız. Beşiktaş'ta yeni isimler var. Onları değerlendireceğiz. Sinan selam.
Selam.
Fenerbahçe ile başlayalım mı? Maç sıcak gündem.
Başlayalım.
Benfica rövanşı.
Beklediğin 11'i söyle abi.
Beklediğim 11'i söyleyeyim sana. İrfan Can, Semedo, Skriniar, Oosterwolde. Yok. Mert'in durumu nasıl acaba ya?
O kritik. Çağlar da çok iyi oynadı ama Mert mi diyorsun?
Ben yine Mert diyorum ya.
Tamam.
Mert, Skriniar, Oosterwolde, Semedo, Amrabat, Fred, Brown, Szymanski.
Hı hı.
Bak Talisca Duran, Talisca Nesri gibi bir şey çıkabilir orada.
Hı.
Orada sürprizim ön hatta. Öndeki ikiliden biri eksilip Talisca girebilir oraya.
Szymanski ile birlikte tabii. Szymanski kesilmez.
Yok, Szymanski bu oyunlarda kesilmeyecek oyuncu.
Kesilmemeli de bence. Peki İsmail Yüksek için çok iyi oynadı, harika oynadı falan dedi.
Evet.
Bekliyor musun 11?
İşte biraz daha hani tur maçı ya. Biraz daha şimdi Kocaeli maçında daha baskılı oynayacaksın. Rakip yarı sahada oynayacaksın. Yani İsmail'in Kocaeli maçında oynamasının sebebi Amrabat'ın bir sonraki maçta oynamasını sağlamak diye düşündüm ben.
İsmail de maç sonrası öyle dedi. Başta öyleydi zaten.
Evet.
Ama Mourinho çok beğenmiş. Ben o kadar da çok beğenmedim açıkçası. Bence ortalama bir performanstı. Top kullanımlarında yine noksanlık yaşadı İsmail. Yani çevre kontrolü yapamadığı için top kaybı oldu. Çıkarken top kaybı oldu falan. Ama baskısı vesaire, oyunu geniş alanda oynaması İsmail için güzeldi tabii ki. Ama ben de Amrabat'la devam edeceğini düşünüyorum.
Bir de işte maçlara göre düşünmek lazım. Kocaeli maçında İsmail profili uygun. Rakip yarı sahada oynayacaksın, basacaksın, ikinci topları alacaksın.
Doğru.
Mesela Amrabat'tan farklı olarak bu maçlarda yaptığı ve aslında hoşa giden şey Brown'un attığı golden önceki profil.
Hı hı, hı hı,
Yani topu alıp ilk akla geleni yapmaması, hemen kenara açmaması ya da geriye dönmemesi, direkt dikine oynaması. Mesela Amrabat onu yapmıyor. Amrabat basıp çekiyor.
hı hı.
Bu büyük ihtimalle oyun planı dahilinde yapılan bir şey.
Ama Benfica maçında da buna ihtiyacın olabilir. Daha böyle topa sakin basacağın, arkada risk almayacağın.
Hı hı.
Fenerbahçe Kocaeli maçında arkada risk aldı. Semedo sağ kenar stoperdi ama yine ileriye çıktı bütün pozisyonlarda. Oğuz'la beraber kanat bek gibi oynadılar. Arkada iki kişiyle Kocaeli'yi bekleyebilirsin.
Hı hı.
Ama Benfica'yı arkada iki kişiyle bekleyeceğini sanmıyorum. O kadar öne doğru risk almaz.
Doğru. Zaten şey eşit yani şu anda. 0-0 oynayacaksın yani öyle çok saldırılacak bir durum yok.
Evet. Tek maç.
Yani sen diyorsun ki Mert'in sağlık durumuna göre ya Çağlar olur ya Mert olur.
Öyle oluyor.
Geri kalan da ön tarafta bir Talisca sürprizi bekliyorum diyorsun.
Gelebilir diye düşünüyorum ben Talisca'yı.
Duran'ın performansı niye düşük kaldı sence?
Oyunla alakalı tamamen ya. Şimdi bağlantı kuramıyorsun ön tarafla. Topu oraya getiremiyorsun.
Hı hı.
Bu sefer oradakini öne getiriyorsun. Şimdi ben iki iç saha maçını da tribünden izleme şansım olduğu için zaman zaman Mourinho'yu da izledim.
Hı, doğru. Hı hı.
Ya Mourinho da bundan şikayetçi. Mesela Duran'la Benfica maçında En-Nesyri'ye sürekli şu hareketi yaptı. Yani eşleşmelerden çıkmalarını istiyor. Alan değiştirmelerini, hareketli olmalarını istiyor. Kocaeli maçında da Duran'la 2-3 kere yanına çağırıp bayağı hararetli tartıştı. Ama yani bu tartışma kavga anlamında değil. Yani orada bir şey birbirlerine bir şey anlattılar.
Direktifler verdi.
Duran içeriye dönüp bir şeyler anlattı. Ya belli ki bir plan var. O planın çalışmasına engel olunuyor. Duran da buna inisiyatifle çözüm bulmaya çalışıp bağlantıya geliyor ama o oyuncu değil. Sert savunulduğunda da çok kolay bozuluyor.
Şimdi Duran işte oyundan çıkana kadar Duran Nesyri'den biri 70 dakikada 70'te falan çıkmıştı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Duran'ın Nesyri'ye verdiği pas sayısı 2 idi. Nesyri'nin Duran'a verdiği pas sayısı 1'di. Devrede de yani devre bittiğinde 1'e 1'di yani. Birer kez paslaşabilmişlerdi. Oradaki bağlantı noksanlığı çok bariz yani.
Tabii.
Feyenoord maçında Nesyri indirdi, Duran attı. Çok güzel de onun çok az görebildiğimiz bir bağlantı gerçekten. İki santrfor oynadığında çok daha fazla bu oyuncuların birbirine top indirmesi, verkaç yapması vesaire çok daha fazla beklenmesi gereken şeyler. Belki o yüzden de hani bu oturur ileride belki diye düşünüyor ama oturana kadar da Talisca eklemesi, ikisinden biri yerine Talisca koymayı deneyebilir diye ben de düşünüyorum açıkçası.
Evet. Biraz tabii Nesyri ve Duran arasındaki bağlantıyı kurmak için de arkanın daha sağlam olması lazım. Şimdi arkadan top gelmiyor. O ikili dikkat et. Kocaeli maçının artık oyun açıldıktan sonra Duran çıktıktan sonra Nesyri iyice kenara açılmaya başladı. Kenardan 2-3 tane top getirdi.
Hı hı.
Bir tanesi bayağı pozisyonda oldu. Arka direğe çok iyi ayak içi böyle estetik bir kontrol. Sonra ayak içiyle arkaya kesti.
Hı hı.
Çok açılmak zorunda kalıyorlar.
Brown'un vücuduna çarpıp girmeyen pozisyonu diyorsun galiba.
Arkasında kalan, evet, terste kalan.
Aha, tamam. Tamam evet çok şeydi.
Biri açılmak zorunda kalıyor.
Hı hı.
Biri derine inmek zorunda kalıyor. Ama aslında bu ikisinin oynaması gereken oyun 2-8'den 1-10'dan top gelip orada işte senin o bahsettiğin biri indirdi biri attı da top ceza alanı içerisindeydi.
Ama geriye gelip orada birbirlerine pas yapmalarını sağlayacak oyuncular bunlar değil. Orada bir oyuncuya ihtiyaç var zaten ki Fenerbahçe bu transfer konusu hala sıcak. Oraya hala oyuncu bakıyor.
Orası dediğin en ön.
Yani Alvarez'le yok. Alvarez'le Fred'i düşün.
Ha, merkezden öne götürmek için.
Bir de onların önüne Duran'la Nesri'nin arasına.
Hı.
Yani orada Szymański var. Talisca var. İrfan var ama Szymański topsuz oyunun maçları, topsuz oyundaki maçların adamı. Talisca santrafor alternatiflerinden bir tanesi ya da işte Kocaeli gibi baskın iç saha maçlarında aslında 3 santraforla oynadığı.
Anladım.
İrfan da Mourinho için mevkisiz bir oyuncu. Hamle oyuncusu.
Çok da düşünmüyor zaten.
Evet. Doğal olarak oraya daha böyle işte hatlar arasında oynayabilen, servis yapabilen, topu aldığı zaman, yani Asensio gündemde değilmiş ama profil olarak değil.
Asensio istedi. İstedi yani en azından.
Evet.
Mourinho onu istedi, onu biliyoruz.
Ya böyle topu aldığı zaman hemen kaleyi düşünmek yerine servisi de düşünen bir oyuncu. Şimdi bak, Talisca hemen kaleyi düşünen bir oyuncu.
Hı hı.
Ki Kocaeli maçında övülmesine rağmen bir sürü de top ziyan etti.
Doğru.
Hemen kaleyi düşünmekten.
Hatta yani taça yakın yerlerden bile duran topu free kick olarak vurdu mesela.
Evet, vuruyor.
Bence Mourinho kızmıştır.
Olabilir.
Yani çünkü çok uzun takım. Fenerbahçe ligin en uzun takımı falan olabilir. Ya birdir ya ikidir yani.
Yani hala faydalanamadı. Şu maçta 1.84 gibi bir ortalamayla oynadılar. Rakip 1.82 idi.
Ama taçtan bile şut atıyorsun abi. Yani çok doğal bir şey yani.
Duran da öyle. Hemen kaleyi düşünen bir oyuncu.
Evet.
Bir de kaleyi düşünmek şöyle. Bu oyuncular verse de geri isteyen oyuncular.
Hı hı, doğru diyorsun.
Yani istemek üzerine veriyor. Meşhur Sergen Yalçın Tümer Metin sekansı gibi. Öyle bir top verdi ki Sergen Yalçın geri vermek zorundaydın ona.
Doğru doğru. Doğru doğru diyorsun.
En-Nesyri de öyle. Bitirecek oyuncu.
Mesela şeyde Galatasaray'da Sané de öyle. Yani verip almak istiyor tekrar.
Evet. Almak üzere.
Talisca da öyle, Duran da öyle. Doğru diyorsun.
Ama işte Galatasaray'da mesela son maçın fark yaratan oyuncusu Yunus. Yunus veren de bir oyuncu.
Evet. Doğru. Doğru diyorsun.
Verdikten sonra pozisyonu yaratan oyuncu.
Sara da aynı şekilde böyle.
Fenerbahçe oraya bir oyuncu bakıyor. Bakması da gerekiyor. Ama Benfica maçını konuşursak öncelik bu değil. Ya Mourinho da zaten bu maçları böyle değerlendirmiyor. Şimdi Fenerbahçe takım savunmasını çok iyi yapıyor. Yerleşik savunmayı da çok iyi yapıyor.
Benfica da çok iyi yapıyor.
Benfica da çok iyi yapıyor. Zaten o yüzden ilk maç öyle kilitlendi ve çok böyle
Aynen. <laughs> Doğru diyorsun. Pozisyonsuz.
hataya bağlandı. Bu maçın da ben yani Benfica'nın o kadar da haldır haldır en azından bir 30 dakika 40 dakika saldıracağını beklemiyorum. Ha, bu 30 dakika 40 dakika maçın başında mı olur? İkinci bölümünde mi olur bilmiyorum. Ama onlar da o kadar risk almayacaktır.
Bence maçın belli bir bölümünde artık 45-60 mı olur, işte başka bir bölüm mü olur falan. Bir hahu yapacak o şeyin.
İlla ki yapacak.
O statların adı neydi? Meşhur.
Işık stadı.
Aynen. Orada bir taraftarla birlikte böyle bir 15-20 dakikaları falan da oluyor.
Mutlak. Maça öyle başlayabilirler.
O araya sıkıştırmaya çalışacaklar.
Eğer 4 yani 11'i görmek lazım. Eğer Benfica 4-4-2 çıkarsa belli ki güçlü başlayacaklar.
Hı hı.
Ben de öyle başlamalarını tahmin ediyorum. Çünkü tek orta saha alternatifini geçen maçta kaybetti.
4-4-2 yaptığında Kerem'i mi öndeki ikiliden biri yapıyor yoksa sol kenar mı yapıyor?
Yok, Ivano Kerem'le Schjelderup sol kenar.
Hı hı.
Ivanovic'le Pavlidis uçta. Merkezde Barrenechea ile Rios. Sağda da Aursnes.
Aslında o bile 4-2-4'e dönüyor Serkan.
Zaten amaç o.
Yani.
Ya amaç Schjelderup da oynasa, Kerem de oynasa 4-2-4'ü yapmak. Zaten ilk maçta ben şunu söylemiştim. Bu maçta da geçerli. Benfica 4-2-4'e geçtiği anda koridorlarda büyük boşluklar var. Fenerbahçe'nin elindeki oyuncular da bunu değerlendirebilecek oyuncular. İki stoperle de çıksan mesela Mert, Semedo, Oosterwolde, Brown, Oğuz kimi koyarsan koy orayı kullanabilecek oyuncu. Kocaeli maçında Semedo stoperden kenara doğru çok açıldı. O açıldıkça Oğuz içeriye girdi mesela. Yani kanatsız oyunu kanatlı gibi oynamayı denedi.
Benim için Fenerbahçe'nin gol bulmaya en yakın olduğu olay şu. Brown'un soldan devamlı arka direğe gelişi ve çok uzun boylu bir oyuncu olması. Talisca'nın oynarsa çok uzun, Duran'ın uzun, Nesyri'nin uzun. Sağ kanattan orta kesildiğinde Oğuz'un kesip Talisca'nın kafa golü attığında dördü birden 3 metrekare içindeydiler ve asla eşleşemedi adam. Yani Kocaeli'nin dörtlüsü bile orada olsa, 6 numarası falan bile gelse ne boydan eşleşiyor ne sayısaldan eşleşiyor. Hem kalabalık, daha Fenerbahçeli oyuncular daha kalabalık hem daha uzunlar. Yani gol çıkmaması çok tesadüflere kalıyor. Oğuz tarafından, o maçta Oğuz kesmişti. Bu maçta Semedo. Oradan kesilecek ortanın Brown'un geldiği, işte Talisca'nın gittiği, Duran'ın, Nesyri'nin vesaire olduğu yerde Amar Dedic de kısa sağ bekleri Benfica'nın.
Dal da kısa.
Ne bileyim Otamendi de stoper için kısa.
Otamendi de bir işte Silva orada iyi.
Silva dışında orada boy olarak eşleşecek adam yok. Sağdan Semedo'nun iyi ortaları, hatta yani bu maça özel İrfan'ı da onun önüne atıp oradan İrfan ortaları kötü bir fikir olmazdı.
Belki maç içerisinde olur.
Yani Göztepe maçının son 20 dakikası denedi onu mesela. İrfan arka direk, İrfan arka direk yaptı. Sonuç çıkmadı ama Göztepe'nin stoperleri çok uzundu. Ve kalabalıktı Göztepe.
Ya bu
Duvar ördü dedi ya şeyde, Mourinho'da. Ama bu Benfica o duvarı öremeyebilir. Fiziksel boy olarak da öremeyebilir. Kocaeli de öremedi. Yani sağ kanattan arka direğe yapılacak ortalar çok sonuç verir gibi geliyor bana.
yani maç başlangıç planı olacağını sanmıyorum İrfan'la. Çünkü İrfan savunma yardımını beğenmiyor ama maç içerisinde özellikle 1-0'ı bulursa Fenerbahçe çok daha rahat yapabilir bunu.
Evet, ben de beklemiyorum.
Oyunun son bölümünde daha arkayı beşli tutup önde sadece işte İrfanlı, Nesirili bir işte yani nasıl diyeyim 5-4-1 gibi bir şeyle bunu yapabilir. Daha orta blok karşıladığı, daha geçişe döndüğünde. Onun dışında Fenerbahçe'de hani Kocaeli maçından çok taşınacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Kocaeli maçı iyiydi.
Hı hı.
Çok da böyle negatif, yeni bir negatifi yoktu. Hatta artıları daha fazlaydı. Archie Brown çok öne çıktı. O maçta en çok mesafe kat eden, en yüksek şiddetli koşan, en çok sprint yapan oyuncuydu. Ki Fenerbahçe'nin geçen sezonki en büyük eksikliğini kapatıyor Archie Brown. İç sahada baskın oynaması gereken maçlardaki fiziksel kalite. Yani teknik kalite evet ama bu oyun fiziksel kalitede istiyor. Bu maçta da Archie Brown'un çok ihtiyacı olacak Oosterwolde ile beraber. Çünkü Bu Dedic hareketli bir oyuncu. Yani temasa da müsait bir oyuncu ama hareketli bir oyuncu olduğu için yakalarsan temas yapabiliyorsun. Orada yakaladıkları anlarda üstünlük kurması lazım. İşte yine sağ kenarda oynayan Aursnes etkisiz kaldı.
Hı hı. Oosterwolde çok üstündü.
Fiziksel üstünlüğü. Yani bu oyun, bu Benfica'nın kadrosuna baktığında fiziksel olarak çok güçlü bir takım değil.
Aynen. Evet.
Yani Silva biraz fizik koyuyor.
Doğru.
Rios biraz temaslı oynamaya çalışıyor ama çok savruk, çok dağınık.
Fauller yapabiliyor.
Faul yapıyor ve şöyle de bir şey söyleyeyim, yani Amrabat Rios'tan daha güçlü bir orta saha.
Sen mi demiştin? Seninle yaptığımız programda galiba. Barrenechea için çok yumuşak oyuncu demiştin.
Evet.
Orta sahada ezildi Fenerbahçe maçında.
Sırtına yüklendiğin zaman hiçbir şey yapamaz. Yani
Yani çok küçük temasta top kaybına çok müsait aslında.
Amrabat bu ikisinden de çok güçlü oyuncu.
Evet.
Çok rahat bozabiliyor. Orta sahada bozmak, kanatlarda bozmak daha hareketli tabii.
Ama Rios'un mesafe kat etme şeyi var tabii. Amrabat'a göre daha gidip gidip gel yapabiliyor.
İşte orada insanlar eleştirse de Fenerbahçe'nin Benfica'ya top kullandırması ve özellikle merkezde pas yaptırması bence mantıklı. Açık alan verip topla mesafe kat ettirip arkadan koşacağını bekle, sana yakın oynasın, sert temasla boz.
Şimdi Mourinho'nun Benfica için dediği var ya işte Şampiyonlar Ligi takımı falan, çok büyük tecrübe adamlar.
Ondan sonra geçişi kovala.
Her sezon gidiyorlar Şampiyonlar Ligi'ne. Bu ön elemeleri de neredeyse şeysiz geçiyorlar.
Hı hı.
Takılmadan geçiyorlar yani. Ön elemede elendikleri yok. Gerçekten büyük tecrübeleri var ama kadro kalitesi olarak gerçekten bence eski Benfica'lar gibi değil. Yani şu kadroya baktığın zaman bence ilk maçın da en iyi iki oyuncusundan biri Kerem'di.
Evet.
Ve Kerem de Fenerbahçe'ye gelmesini beklenen bir oyuncu yani. Ya Pavlidis de çok etkili olamadı. Kerem taşıdı bütün neredeyse. Otamendi savunmada gerçekten tecrübesini, liderliğini konuşturuyor.
Ya sana şöyle bir şey söyleyeyim sana. Portekiz'deki ben maç sonu haberleri okuduğumda en yüksek puanı alan ve hani herkesin maçın 0-0 bitmesini sağladı dediği oyuncu Silva'ydı.
Doğru.
Yani savunması iltifat aldı. Zaten şunu düşünsün izleyiciler de. Bu takım bütün sezonu 4-4-2 hazırladı.
Otamendi de iyiydi bence.
Yani Rios ve Barrenechea iki yeni transfer. Bütün orta sahayı buna göre hazırladı. Bir maça sadece 3 orta sahayla çıktılar. Yani aslında Fenerbahçe'ye önlem alarak çıktılar. Yani Bruno Lage da biz Benfica Fenerbahçe'den çok iyi takım, biz bunları işte İstanbul'da yener, öyle çıkmadı.
Doğru diyorsun.
Ben dedi burada savunmayı sağlama alayım, gol yemeyeyim, ikinci maça taşıyayım diye çıktı.
Doğru. Ki yani Florentino'yu beğenmeyip göndermeyi düşünüyorlar. Onu oynatmak zorunda kaldı.
Evet.
Yok diye. Defansif bir adam çıkıyor.
Ya şöyle söyleyeyim sana. Bu Benfica kadrosuna bak. Trubin'i alırım Fenerbahçe'ye.
Evet. Evet.
Silva'yı alırım Fenerbahçe'ye.
Evet.
Kerem'i zaten almak istiyorsun.
Bak 3 tane direkt oyuncu alırsın. Ama bu Benfica'da bu Fenerbahçe'den şu anki halinden
Ya şöyle Arşnes'leri falan da alırsın abi de. Mesela rotasyonlar olur. Yani direkt ilk 11'e koyarım tartışmasız.
diyebileceğin 2-3 oyuncu var. Ama Benfica'da şu Fenerbahçe'den Archie Brown'u alır sol beke koyar. Oosterwolde'yi alır koyar. Semedo'yu zaten istediler.
Evet.
Semedo kabul etmedi tekliflerini. Sağa koyar. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu takım John Duran ve Nesyri'yi de ister. Doğal olarak arada böyle bir şey farkı yok. Ciddi bir fark yok.
Katılıyorum.
Sadece fazla iltifat var Fenerbahçe'den Benfica'ya. Ben fazla olduğunu düşünüyorum bu iltifatın.
İşte başarı var yani. Doğru.
Yani Benfica şöyle takım böyle takım.
Tecrübesine bence iltifat ya.
Ama o takım bu takım değil.
Takıma değil de evet, tecrübesine.
Yani bizim iltifat ettiğimiz, tecrübesini övdüğümüz takım bu sahadaki takım değil ki.
Evet.
O bambaşka. O
Ama kulübün, camianın bir genetiği var yani.
ya o bir hava var ama işte o havaya sen kapılıyorsun.
Evet. Evet.
Sen ona kapılmazsan bir dakika ya böyle bir şey yok dersen onun üstesinden gelebiliyorsun.
Doğru. Doğru diyorsun.
Çoğu futbol önemli maçlar böyle kazanıldı.
Yüzde kaç diyorsun?
Hala 50-50 benim için.
Hı.
Bak Benfica'nın iltifat alan takımını Fenerbahçe yendi. Asıl iltifat takımı Aykut Kocaman'ın yendiği takımdı. O Benfica'ydı asıl Benfica.
Doğru.
Bu Gaitanlar, Aymarlar.
Ama o Fenerbahçe'de o Fenerbahçe.
O Fenerbahçe de iyiydi ama işte aynı yere geliyoruz aslında.
Doğru.
Yani bu kadar da Benfica'yı sen gözünde büyütürsen gittiğinde zaten büyük bir statta oynayacaksın. Bak stadına iltifat et, tribününe iltifat et ama oradan etkilenip takımı da gözünde büyütürsen o zaman performansın etkileniyor.
Ben %60'a 40 diyorum gene ama %100 katılıyorum.
Bu
Benfica hiç eski Benfica değil.
yani
O gücü yok. Yani kadro gücü yok. Yok yani. Kerem Aktürkoğlu taşıdı kaç pozisyonda ya.
abi geçen sezon da bu takımın Benfica'nın en önemli oyuncuları Kerem, Orkun, Di Maria'ydı.
Üçü de yani Kerem de giderse üçü de gitmiş olacak yani.
İkisi bu işte Pavlidis bu kadar gol attı. Açın maçlarına bakın. Kerem, Orkun, Di Maria attırdı.
İlk etapta Pavlidis yoktu bu arada.
Bunlar attırdı.
Kasım'dan sonra falan çıktı Pavlidis.
Kerem geldikten sonra, Kerem daha doğrusu formunu bulduktan sonra Pavlidis de dedi ki işte aradığım oyuncu.
Yani.
Doğal olarak hani tabii ki Benfica yani Fenerbahçe Benfica'dan şöyle iyi böyle iyi demiyorum. Çünkü Benfica da Fenerbahçe'den şöyle iyi böyle iyi demiyorum. %50 %50 anlar belirler, hatalar belirler. Ama ben Fenerbahçe'nin son dönemde hiç olmadığı kadar yakın olduğu bu Şampiyonlar Ligi şansını sırf rakibi gözünde büyüttü diye kaybetmesini de kabullenemem açıkçası.
Ben Amar Dedic'in üzerinden Brown'un bir kafa vuruşuyla gol bekliyorum.
Güzel bir tarif ettim. Peki.
Umarım.
Umarım maç gündemi bu maçtan sonra zaten devam ederiz. O zaman Galatasaray'a geçelim.
Yani geçelim.
İyi bir kahvenin gün içinde çözemeyeceği sorun yok. Esperantos, Kolombiya'nın özenle seçilmiş dünyaca ünlü çekirdeklerini sizlere ulaştırıyor. Ben de yumuşak içim sevdiğim için Esperantos No 7'yi tercih ediyorum. Esperantos'la tanıştıktan sonra başka bir kahve canınız çekmeyecek. Siz de Esperantos'la tanışmak istiyorsanız aşağıda sabitlenmiş olan linkten sipariş verebilirsiniz. Ayrıca VOLE 100 koduyla sepette 100 TL indirim var.
Esperantos, yeni nesil premium kahve.